Efendim?
Neredesin Ayşen?
Hiç yürüyorum. Yine her zamanki gibi hiçbir şey anlamadan, nereye gideceğimi bilmeden, kime inanacağımı bilmeden öylesine yürüyorum işte Savaş.
Bekle geliyorum. Ayşen bunda bu kadar kızılacak ne var gerçekten anlamadım.
Ben de seni bazen anlamıyorum Savaş. Ben seninle ilgili şeyleri başkalarından duymaktan çok sıkıldım artık. Üstelik o başkasının Neslihan olması benim canımı yakıyor. Ben anlamıyorum. Bana söyleyemez miydin? Benimle paylaşamaz mıydın bunları?
Tamam haklısın. Yani bunda haklısın. Bak beni anlamanı ya da affetmeni beklemiyorum senden. Ama durum bu. Ben sadece kardeşimi ümitsiz bir aşkın ellerinden kurtarmaya çalışıyorum bildiğim şekilde. Ve bunu yapmak zorundayım Ayşen. Ama sen beni anlamıyorsan gerçekten yapacak bir şeyim yok.
Neslihan'la ne zamandır birliktesiniz?
Söylemeyecek misin Fatih?
Neslihan'la bir süredir beraberiz.
Yani biz beraber balık tutarken, sen salata falan yaparken, ben pasta yerken sen hep Neslihan'ı düşünüyordun öyle mi?
Evet, ben hep Neslihan'ı düşünüyordum bunları yaparken.
Savaş, senin Allah belanı versin. Allah belanı versin.
Konuşmayacak mısın?
Ne söylememi bekliyorsun Savaş? Ben diyeceğimi dedim. Sen kafana göre işler yapıyorsun. Sonra insanlar gelip bana bir şeyler soruyorlar. Ben onlara ne diyeceğimi bilmiyorum. Ne söylememi bekliyorsun?
Şu hale bak. Evlilik hazırlığı yapmamız gerekirken nelerle uğraşıyoruz. Olacak işte. Ayşen, sen artık bence bana güvenmiyorsun. Ben her şeyi senin için yapıyorum. Onca şeye göğüs geriyorum. Ama sen Neslihan'ın iki lafıyla beni hesaba çekiyorsun. Demek ki bizim aşkımız bu kadarmış.
Fatih hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk usta. Atabey yok mu?
Rezan Hanım geldi, beraber çıktılar.
Anladım.
Savaş. Bana hala kızgın mısın? Bak, benim kafam çok karışıyor. Ben böyle şeyleri sadece dizilerde seyrettim. Onun için yani ben böyle şeylere alışık değilim hiç.
Aşkım benim. Dün geceden beri az şey yaşamadık. İkimizin de sinirleri gergin. Onun için ben unuttum. Sen de unut, tamam mı?
Unuttun mu gerçekten?
Neyi unuttun mu?
Ya, hani konuşmuştuk ya Neslihan.
Ben hatırlamıyorum. Hadi sen dinlen, ben seni ararım.
Tamam. Savaş.
Efendim?
Bir anlamı kaldı mı bilmiyorum ama sürprizin neydi?
Dün gece yaşadıklarımız olmadığı kesin. Ama pek bir anlamı da kalmadı zaten. Belki bu kötü günler geçince sürpriz de sana söylerim. Tamam.
Ayşen Hanım, bir kahve yapayım, içer misiniz?
Yok, teşekkür ederim. Salih abla, Çetin'den haber var mı?
Yok maalesef.
Yok öyle ya ama. Beni kolay taca çıkaramazsın babalık. Hem söylemeye cesaret edemezsin. Kızının hayatı benim elimde.
Nereye gidiyorsun?
Çok bunaldım Feride. Biraz temiz havaya ihtiyacım var. İstiyorsan sen de gel, iyi gelir.
Ay yok, benim hiç halim yok Ayşen.
Senin sevinmeye bile halin kalmadı değil mi? Bak Feride, bunların hepsi geçecek. Çok mutlu olacağız. İnan bana. Bir şey soracağım sana. Sence bebek odası hangi oda olsun? Hı?
Bilmem.